Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Minecraft'ın üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Video dışı biraz bir şeyler yaptım. Görmüş olduğunuz gibi sustum. Ağaç kazdım. Ee, madende işte biraz takıldık. Madende takıldık derken görmediğim yani bir şey varmış. İtiraf etmeliyim ki şu torçu game mode'a, game mode'dan koydum. Çünkü orada hiç uğraşamadım ve şuradaki kömürleri görmemişim arkadaşlar. Yani oradaki kömürleri görmeyecek kadar geri zekalı bir insan olduğumu anladım. Ve intihar ettim. Yani <laughs> şu anda ölüm konuşuyor. Tabii ki şakaydı. Ama önce şunları yapmak istiyorum. Şunu bir de küreye al abi. Şöyle bir şey yapacağım. Önümdeki şu toprakları kaldıracağım arkadaşlar. Çok şey ya. Kötü. Görmüş olduğunuz gibi orada şeyleri ektim. Ee, ağaçları kestim. Yeni, yeni, yerine yenilerini ektim. Aslında arkaya da bir kapı yapabiliriz ha. Böyle dönüp dönüp dolaşmaktansa. Dönüp dönüp dolaşmalı. Beyler oyun ağır çekimde oynuyor ya. Şimdi şuradan bir kapı. Zaten bir taneden üç tane çıkıyor. Mübarek. Şimdi şuraları bir yok edelim. Tamam. Bence güzel bir kapı oldu. Değil mi? Bak işte. Ama buraya da bir yakın değil. Neyse ya, en azından oraya dolaşmaktansa bir de şöyle yapalım. Aynen, bence güzel oldu bak. Abi çok tatlı bir şey yaptım ya şu anda. Çok sevdim ben bu, bu kapıyı. Bu, bu kapıyı çok sevdim ben.
Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane torç yapalım. Sonra orada e, madende biraz takılalım. Takılalım bu gece senle. Bir tane daha yapalım ya. İçime sinmedi. Ee, şuradan bir kazma. Şuraya da torç yapsak mı acaba? Neyse geldiğimizde yaparız. Şimdi maden için harcayalım da. Enderman sesi duydum demeye yedim ya. Sanırım anneannem beni çağırıyor. İnşallah beni çağırmıyordur. Odaya girer. Oh kömürlere bak. İyi ya, bu kömür bizi götürür bence. Kömür bayağı bize yeter abi. Ee, şimdi şurada devam edelim. Odaya girmeyin.
Gel mantı yaptım.
Ya hayır, kapat. Arkadaş odaya girmeyin diyorum. Gel mantı yaptım diyor. Böyle bir şey var mı gençler ya? Video çekiyorum, bir insaf ya. Yağmur yağıyor değil mi? Kesin dışarıda yağmur yağıyor. Toggle downfall da yazamıyorsun ki. Yazsam bile bir etki etmiyor. Abi bir şey çıkar diye kazdım da hiçbir şey çıkmadı. Aynen yağmur yağıyor. Bak yağmur yağınca çok uzağa göremiyorsun ve biraz oyun takılıyor. Oyun takılma oyun. Tamam bence böyle güzel. Bir yatalım abi. Oh. Gel la. Hayırdır la sen? Sen hayırdır burada geziniyorsun. Ben seni evimin etrafında görmeyeceğim demedim mi? Kapıyı da açık bıraktık senin yüzünden. İçeri creeper creeper bir şeyler girecek. Sonra güzelim ev gidecek. Terbiyesiz ya. Evimin önünde artistlik yapıyor bana geçmiş. Pislik. Pislik. Pislik hayvan. Hayvan.
Bir dahaki bölümde tarlayla uğraşırız. Bir dahaki bölümde de evi yaparız. Ev büyütürüz. Sonra da şehir hayatına geçiş yaparız. Ee, Minecraft deminde Game of Mods gibi. Kesinlikle kopya değildir arkadaşlar. Hatta Minecraft'ın ben bir takipçisiyim ve abone de oldum. Abone olun gençler ona da. Bayağı güzel bir kanal. Stick yapacaktım ben ya. Şunlardan da bombil yapak. Gerçi bir köpek yaparız. Da burada köpek olmaz diye düşünüyorum ya. Orada bir domuz var. Bir domuz gördüm, gözü yaşlı. Şimdi böyle bir şehir, yani bir yapılar falan yapmadığımız için her şeyi chest'e koyuyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Mesela bir kulübenin yanında öldük, tamam mı? O kulübenin yanında öldüğümüz zaman itemlarım orada oluyor ve kulübenin yanına gidiyorum. Oradan itemlarımı alıyorum. Ama şimdi hiçbir yapı yapmadığım için ve hiçbir yeri bilmediğim için mesela şurada ölsem ben buradan itemlarımı toplayamam. Ee, o yüzden hep itemlarımı e, chest'e bırakıyorum. Tabii ki böyle şehir hayatına geçiş yaptığım zaman her yerde bir yapı olacak, bir bina olacak. Ee, o zaman neyin nerede nerede öldüğümü bilirim. Onların yanına gider itemlarımı toplarım. Bunun bilgisini de vereyim. O zaman böyle hep üstümde yemek falan olur yani. Tamam. Şimdi bu bölümde ne yapacaktık? Madende takılacaktık değil mi? Gidelim hemen madene ama bundan yeni bir şey yapalım. Ee, e, Torç da almadan gidiyoruz ya. Abi ne kadar salam ben ya. Üşendim şimdi. Bu skinimi de değiştireyim abi. Steve skininden nefret ediyorum.
Bir aydınlık vardı orada. Oraya doğru gidiyordum. Bence videomuzu burada bitirelim. Değil mi? Bence bitirelim. Video dışı ben maden yapmam ama. Bilmiyorum, belki yaparım. Ama kesin yapmam yani. Video video bitiriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şunları koyayım, öyle bitireyim. Görüşürüz. Bay bay.